Şehirden Haberler programımız sizin sektörün önde gelen isimleriyle tanıştırmaya devam ediyor. Biz Bartın ilçesinden size sesleniyoruz bugün değerli izleyicilerimiz. Yanımızda sektörün önde gelen isimlerinden Mehmet Bey var. Mehmet Bey ile konuşacağız faaliyetlerimizi, hizmetlerimizi ama öncesinde Mehmet Bey'i kısaca bir tanıyalım. Mehmet Bey, programımıza hoş geldiniz. Bize ve izleyicilerimize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Aslen Elazığlıyım. 10-12 yıldır Bartın'da yaşıyorum. İnşaatla ilgileniyoruz. Ünlü mamullerimiz var. Yani her dalda, sektörde işimiz var. 2 sene önce yani Bartın'da ne yapabiliriz? Ne diyebiliriz? Yani burada nasıl bir hizmet verebiliriz burada insanlara? İşte fındık burada üretimi olduğu için dedik tel yok burada. Yani dışarıdan geliyor tel. Biz burada tel üretelim. Bahçe teli üretelim. O şeyle bir girdik buraya. İyi gidiyor.
Kaç kişilik ekibimiz var?
Yani normal şu an 3 kişi. Tabii ki ekonomik sıkıntıdan dolayı şu an insanların alım gücü biraz azaldı. Azaldığı için tabii eskiye göre fazla bir şeyimiz yok. İnşallah düzelir ekonomi. Biz de rahat rahat telimizi satarız. İnsanlarımız da rahat ucuz alır. Bahçelerini, tarlalarını, etrafını kapatırlar.
Tel olarak biz burada faaliyet gösteriyoruz aslında. Peki sadece tel olarak mı? Yani yapmış olduğumuz başka faaliyetlerimiz var mı?
Yani bunun dışında ben inşaatla ilgileniyorum. İnşaatla yani resmi işler yapıyoruz. Resmi kurumların işlerini alıyoruz, yapıyoruz. İşte dedim ya, pastanem var.
Maşallah.
Hem oraya hem buraya işte koşturuyoruz öyle. <laughs>
Ya üç işletmenin sahibiyiz aslında. Biz değerli izleyicilerimiz için gerekli olan tüm hizmetleri sağlıyoruz. Aynı zamanda pastane de işletiyoruz. Onu da söyleyelim buradan. Peki Mehmet Bey, diğer inşaat sektörümüzde kaç ekibimiz var? Onu da bildirelim. O nerede? Yerimiz nerede?
Bartın merkezde tabii ki orada şeyine göre, işine göre 10 kişi oluyor, 20 kişi oluyor, 5 kişi oluyor. Öyle elemanlarımız var yani çalıştırıyoruz.
Peki müşterilerimize kaliteyi ve güveni nasıl sağlıyoruz?
Hizmetimizin çoğu bizi tanıyor. Yani verdiğimiz kalite, hizmet zaten tanıdığı için yani ondan dolayı sıkıntı olmuyor.
Sizin farkınız nedir peki bu alanda? İnşaat sektöründe olsun, pastane olsun, siz ki sektörün öncülerindensiniz, 3 işletme sahibisiniz. Burada hizmetlerimiz, faaliyetlerimiz belli. Tabii ki herkese Bartın'a bekliyoruz ama izleyicilerimiz burayı nasıl bulabilir? Yani sosyal medya platformlarımız nelerdir? Bizim farkımız nelerdir?
Ya farklılığımız şimdi inşaat sektöründe kalitemiz belli. Yani onu herkes dedim ya biliyor.
Ama pastane sektörüne tabii ki ben öyle bir hevesle girdim. İşte yeni yeni o işi yeni yeni öğreniyoruz. Ama tel işi tabii ki kalitemiz herkes alan kişi belli, yani bizi biliyor. Alan memnun kalıyor. Bu da bizi memnun ediyor.
Herkes memnun olunca biz de mutlu oluyoruz.
Şimdi bunun hilesi de var. Tabii biz o hile yapmıyoruz. Yani Allah kimseye nasip etmesin. Öyle haram oluyor tabii ki. Telden çalabilirsin. Yani daha çok kar edeyim diyorsun ama biz onu yapmıyoruz. Biz neyse, hakkı neyse onu aynısı biraz da fazlasıyla da ben belki yarım metre veya bir metre fazla yapıyorum. Hakkı geçmesin diye biz o hizmeti veriyoruz. Yani onun için onlar da biliyor yani.
Çok teşekkürler vermiş olduğunuz bilgiler için. Son olarak neler söylemek istersiniz izleyicilerimize?
En son Bartın güzel bir yer. Herkesi yani dışarıda tabii bizi izleyenleri Bartın'a gelmelerini tavsiye ederim. Bartın'daki insanlarımız eğer bizi tabii pek duymamışlar, bilmiyorlar ama bilen de yerimiz Atılım Sanayi'de. Tel burada üretiyoruz. Gelebilirler.
Çok teşekkürler. Biz bugün Bartın'dan size seslendik. Yanımızda sektörün önde gelen isimlerinden Mehmet Bey vardı. Kendisi inşaat alanında ve ticaret alanında faaliyetlerini sürdürüyor. Bartın'dan seslendik size bugün. Değerli bilgilerini aldık Mehmet Bey'in. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın diyoruz.